Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün sizlere Ağustos ve Eylül ayında bitenleri göstereceğim ki bu ay hiç bitirmediğim kadar ürün bitirdim. Ben de şaşkınım. Çok fazla ürün olduğu için video çok uzun sürecek. O yüzden hemen baştan sizin neler bitirdiğinizi öğrenmek istediğimi söyleyeyim. Bana bitirdiğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca bitenler videosu arasında biliyorsunuz bazen sizden bazı tavsiyeler istiyorum. İşte şunu önerir misiniz, bunu önerir misiniz diye. O tarz tavsiyelerinizi de aşağı yazarsanız çok çok mutlu olurum. Ben hemen başlıyorum. İlk olarak elime gelen şu Mendiva'nın gözlük temizleme mendilinden bir tane bitirdim. Bunu A yüz bir'den aldım diye hatırlıyorum. Çok seviyorum. Yani güzel bir ürün. Tamamen temizliyor mu temizliyor, ona bakıyorum. Onun dışında bir tane Tressa'nın şöyle bir Nettle dökülme karşıtı ısırgan otlu yağlı saçlar için olan şampuanı var. Ben bunu normalde çok seviyorum. Eskiden çok kullanıyordum. Fakat saçı gerçekten çok kurutuyor. Diplerini de çok kurutuyor, uçlarını da çok kurutuyor ve uçlarını kurutması demek saçın hemen böyle kırılmaya yatkınlaşması demek. Yani şu aralar bunu bitirene kadar kullandığımda saçımın uçları gerçekten kuru kuru geliyor ve bir kere kestirmeme rağmen neredeyse kestireli bir ay geçiyor ama yine de çok fazla kuru hissettirdiği için bir daha kestirmek istiyorum. Ama şampuanımı değiştirdim. Bakalım bunun etkisi miymiş, onun etkisi miymiş göreceğiz. Bu arada bir tane daha şampuandan devam edelim. Kozmetik falan da var ama elime geleni gösteriyorum şu an. Zaten siz de sepeti görüyorsunuz. D P'nin bu pamuk sütü özlü buğday proteinli şampuanını bitirdim. Bu çok büyük bir şampuan, gördüğünüz gibi kocaman bir şampuan. Çok da uygun fiyatlı bir şampuan. Aynı zamanda içerisinde tuz yok diye biliyorum. Keratin, biyotin B yedi içeriyor. Tuz içermiyormuş. Yıpranmış ve hassas saçlar için olduğu iddia ediliyor. Bence saçı güzel bir şekilde yumuşatıyor ve aynı zamanda güzel kokuyor. Ben gerçekten çok seviyorum. Ayrıca güzel de arıtıyor. O yüzden iki tane hemen böyle Trendyol'da kampanyada yedekledim. Güzel bir şampuandı yani. Bir iki kere daha kullanmak istiyorum ama emin olmak için. Bir tane bana kesinlikle çok <laughs> soracağınızı düşündüğüm Chloe'nin bu Signature'ın tester parfümünü bitirdim. Bu tester'ı bana veren kişi bu arada artık yani satış falan yapmıyor. Bu tester'ları yollamıyor falan falan. O yüzden Chloe Signature'ın son tester'ıydı. Bu artık büyük boyunu alırım herhalde. Üf, çok tozlanmış burası. Çok güzel bir parfüm bu arada ya. Bilmeyenler için gülümsü bir kokusu var. Çok keyif alıyorum ben <laughs> kullanırken. Ardından beni çok üzen, yani bitişiyle beni çok üzen Avène'in bu elli faktörlü termal sulu güneş kremini bitirdim. Bu çok güzel bir üründü. Neden? Çünkü cildime çok güzel bir blur veriyordu. Ben o blur'u çok seviyordum. Ayrıca mat bir ürün olduğu için cildimde aşırı aşırı parlama yapmıyordu. Benim cildim yağlı değil ama karma bir cilt. O yüzden hani bazı yerler çok parlarken bazı yerler kupkuru durabiliyor. Bu onu önlüyordu garip bir şekilde ve çok güzel de Kullanılıyordu yani güneşten korunuyordum bununla. Öyle hissediyordum. iki bin yirmi üçün onuncu ayında bitecekti son kullanma tarihi de. Ben de hemen bitirdim ve gerçekten yenisini aldım. Bu şişesi değişmiş ve tinted versiyonu vardı gittiğim eczanede. Maalesef tinted versiyonunu aldım. Şu aralar o yüzden turuncu yüzüm. Yani güneş kremi sürdüğümde tinted versiyonu gerçekten turuncuymuş. Beni çok üzdü. Muhtemelen bu versiyonunu, yani şişesi bu değil de işte artık bunu nerede bulursam alacağım renksizini. Bir tane body butter bitirdim ve o kadar mutsuzum ki bu benim <laughs> korona döneminde <laughs> korona olduğumu anlamamı sağlayan bir body butter'dı. Bu arada limited edition'dı, yani bir daha gelmeyecek. Çok güzel armut kokuyor ama armut armut değil. <laughs> Ve şekerli ama asla bıktırmayacak fresh de bir koku. Hem şekerli hem fresh olması beni çok etkilemişti ve ben bunu çok sevmiştim. Bir alana bir bedava da iki tane aldığımı hatırlıyorum. İkisini de bitirdim. Sonuna kadar kullandım. Yani şöyle göstereyim. Baya baya dibini bile sıyırdım kutunun. Korona olduğumu da şöyle anlamıştım. Bu efil efil kokan ve böyle vücuduma sürdüğümde de herkesin "Aa Sıla parfümün ne?" falan diye sorduğu bir ürün. Fakat maalesef ki ben bunu korona olduğum dönemde böyle açtım. Bilmiyorum daha korona olduğumu. Kokladım. Kokuyor. Ve böyle şoka uğradım. Çünkü hani ürün bozulmuş olamaz. Hani ben korona mıyım o zaman falan oldum. Çünkü biraz kırgınlığım da vardı ve sonra korona olduğumu öğrendim bunun sayesinde ve dışarı çıkmadım. Tüm, tüm hafta boyunca evde takıldım. Çok komik ve çok üzücü de bir hikayeydi benim için. Yalnızdım çünkü evde. Loya ileydim evde. Loya ile korona atlattık. Bir tane ıslak mendil bitirdim. Üf. Asıl tozu bu almış. Üf. Bir tane tırnak atıyorum ya. Puro Money'nin şöyle bir tırnak şeyi var. Seti. Bunun içinde tırnakları da var bu arada da korkuyorum göstermeye. Dökülüyorlar çünkü ama şöyle. Görüyorsunuz mu? Hiç bilmiyorum ama şöyle nude tırnaklar var. Bir, benim tırnağım için bunlar çok büyükler. İki, yani durmuyorlar. Ben glue'larını da sevmedim. Ayrıca takma tırnak kullanacak kadar sağlıklı tırnağım yok şu aralar. <laughs> Uzasın da bir hani keseyim de sağlıklı yerine ulaşsın istiyorum. Biliyorsunuz jel tırnak yaptırdım iki ay boyunca ve üç aydır tırnaklarım kendine gelmiyor. İnceldiler, sürekli kırılıyorlar. En kısa haliyle kullanıyorum üç aydır. Yani çok pişmanım bu arada. Takma tırnağı bırakın. <laughs> Jel tırnak falan kullanmak istiyorsanız kullanmayın. Neyse, bir tane de bu arada Ramada Otel'den çaldığım mı diyeyim. <laughs> Promosyon olarak bıraktıkları sabunu bitirdim. Güzeldi. Yani çok köpürmüyordu biraz. Fırça temizlerken falan iyiydi ama. Bir tane allık bitirdim. Bu, bu arada bu kutuda olduğuna bakmayın. Project Pan'deki arkadaşlar biliyorlar. Bu Wet n Wild'ın Mellow Wine isimli bir allığıydı. Ben bunu depot edip buna aktardım. Çünkü gerçekten hani Asla ve asla kullanılmayacaktı o paketteyken. Çok hava alıyordu falan falan. Bu allığı çok seviyordum. Gerçekten çok güzel bir tonu var. Cildinize çok yakışan bir ton. Benim tüm arkadaşlarım çok seviyordu. Herkes farklı farklı cilt tiplerinde ve tonlarında olsa da herkesin sevdiği bir allıktı. Ve çok da uygun fiyatlı. Tek sorunu dediğim gibi paketlemesi çok kötü ve kırılıyor. Ürün o noktadan sonra hava almaya başladıkça tabii ki de hani sağlığınız için de tehlikesi artıyor. O yüzden hani tavsiye etmediğim bir allık sağlık açısından, ama atıyorum ben depot eder başka bir yere koyarım diyorsanız olabilir. Ben en sonunda öyle yaptım. Bu arada kırıldı bu da. <laughs> Yani allığın da bir laneti var kendi içinde bence. Ama güzel bir allıktı. Bittiği için mutluyum. Project Pan kankilerim de bittiği için mutlu. Güzel bir ürün de geçti onun yerine. Piu markasının yüz temizleme jelini bitirdim. Bu karma ciltler için olan çok güzel bir yüz temizleme cildiydi. Çok böyle hani doğal bir hissiyatı vardı. Kokusu da hafif böyle çimenimsi, yosunumsu bir şeydi. Çok garip bir kokuydu. Ben sevmiştim bu ürünü. Yüzümü iyi bir şekilde yıkadığını ve sıkmadığını, germediğini düşünüyordum. Fakat bitirmeye yakın bir zamanlarda kıvamı hafif böyle biraz daha katımsı hissettirmeye başladı. Bu arada ikinci bir kutusunu da almıştım zaten. Birinci ürünü alırsanız ikinci ürün iki T L mi bir lira mı öyle bir kampanyası vardı. Öyle almıştım ikisini de. Yani hani cildime en son germeye başladı. Hafif katılaşınca artık hani katılaşmadı da işte çok küçük bir nüans farkı vardı. Şimdi ikinci şişeye başladım. Tamamen hani son kullanma tarihleri onuncu ayın iki bin yirmi beşin onuncu ayında olduğu için onu başladım, onu bitireceğim. Ama yani tekrar alır mıyım ikisi de bittikten sonra almam. Yani çünkü çok sevemedim, bilmiyorum. Bir tane duş jeli bitirmişim. Palmolive'in bu masaj şeyi Almanya'dan gelen bir duş jeliymiş. Belli ki Almanca. Hiçbir şey anlamadım etiketinden bilmem nesinden. Geçiyoruz. Bu bitmedi ama bunu göstereceğim. Şöyle bir mirror glass'ımız vardı. Glo- glass yalnız. Gloss'umuz vardı. Şöyle bir rengi de vardı. Ben bu gloss'u çok seviyordum. Fakat yani bu Whobox videoları çektiğim zamanlara ait bir gloss ki o da iki bin on altı mı? O civarlara tekabül ediyor. Yani iki bin on altıdan beri duran bir gloss'u artık dudağıma sürmek istemiyorum. Kaldı ki hani böyle olduğu için parmağımı batırıp sürdüğüm için çok yani hijyenik gelmemeye başladı bana. O yüzden atıyorum. Bozulmadı ama hani bozulacağını düşündüğüm için o bana veda etmeden ben ona veda ediyorum. Arkadaşlarıma falan da veremem haliyle. O yüzden çöpe gidiyor. Ardından bir tane Fa'nın şu Soft and Control isimli bir deodorantını bitirdim. Bu gerçekten çok güzel bir deodoranttı. Yaz aylarında kullandım. Yani bayağı tüm yaz neredeyse bununlaydım ve terlemeyi çok, yani terlemeyi değil, ter kokusunu çok güzel önledi. O yüzden çok sevdim. Aynı markanın farklı bir deodorantını deneyeyim dedim. Onun kokusu daha çok hoşuma gitmişti. Bu çünkü çok böyle hani kokusuzdu. Yani çok az bir İşte duştan çıkınca sürülen şey gibi. Aslında şununla bu arada kokuları çok <laughs> benziyordu. Bunu biliyorsanız bunu da bilirsiniz yani koku olarak. Dediğim gibi hani güzel bir üründü. Farklısını denemeseydim keşke. Farklısı bir tık hoşuma gitmedi. Aynı markanın farklı bir versiyonu. Bu daha güzeldi. Muhtemelen o bitince buna geri döneceğim. Hani kullanılmayacak gibi değil o ama yine de bu daha iyiydi. Neden daha iyisi varken gideyim daha kötüsünü alayım. Bir tane şöyle Color Catcher isimli şöyle bir giysileri koruyan şeyden bitirdim. Bu şöyle, yani mesela atıyorum beyazlarınız var ve renkleriniz var ve ikisini de bir arada atmak zorundasınız. Öyle bir occasion'a denk geldiniz. O zaman pıt diye bundan iki üç tanesini alıyorsunuz, atıyorsunuz çamaşır <laughs> makinenize. Bunlar böyle mendil gibi bu arada. Tüm renkleri böyle birbirine karışabilecek, işte beyaza geçebilecek renkli kıyafetlerin renklerini bu içine alıyor. Ve böylece renkler sabit kalıyor. Hala aynı ilk günkü gibi koruyor. Aynı zamanda bunu kullandığınız zaman kıyafetlerinizi atıyorum sadece renkli attınız ama yine de kıyafetlerinizin kalitesini koruyor. Çok sevdiğim bir ürün. on beş yirmi lira falan bu arada bunlar. on tane mendil çıkıyor içinden. Ben çok seviyorum dediğim gibi ama birazcık şey tabii hani masraflı bir şey. Çünkü yani bir çamaşır atacağınızda üç tane falan bu mendilden koymanız gerekiyor. Öbür türlü yetmiyorlar <laughs> çünkü. O yüzden bir tık masraflı ama çok böyle kullanışlı bir şey. Ardından şunu göstereyim hadi. Bu Gliss'in Supreme Length isimli saç bakım kremiymiş. Durulanmayan sıvı saç bakım kremi. Bunu çok sevdim. Koku olarak gerçekten çok güzel bir kokusu vardı. Ayrıca saçlarımı çok güzel parlatıp çok güzel taranmasını sağlıyordu. Fakat sevmediğim tek şey şu pıspısı spreyi. Bakın hala Allah kahretsin. Hala şöyle. Abi bunun içi bitmedi mi ya? Bunun bayağı sıkılıyor. Ben bunu saçımı sıkıyorum değil mi? Kararsız kaldım. Yani çok saçma sapan bir sprey haline gelmişti. Ben onun spreyini çıkartıp başka bir ürünümün spreyiyle artık bunu kullanmaya başlamıştım. Güzel bir üründü dediğim gibi. Bitti. Ha, bitince bir daha alır mıyım? Yani şu aralar saç yağı kullanıyorum daha çok sıvı saç bakım kremlerindense. O yüzden saç yağımın da bitmesine en az bir yıl vardır diye düşünüyorum. Onlar çok kolay biten ürünler değil. O yüzden yakın bir zamanda almam ama bitince belki bir şans veririm. Artık yavaş yavaş böyle ürünlerde iki tane olunca bana daral gelmeye başlıyor. Aynı hizmete şey yapan, aynı hizmeti sağlayan iki ürün varsa bana daral gelmeye başlıyor. Özellikle bakım ürünlerinde, işte yüz temizleme jellerinde falan. Çünkü şampuan olduğu zaman onun biteceğini biliyorsunuz. Bir hikaye değiştirmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Fakat hani atıyorum işte saç kremi, saç yağı, yüz işte ne bileyim kremi falan deyince benim kafam artık atmaya başladı. O yüzden Bir tane yeter. Bir de hihi bu bana çok çok değer verdiğim birinden hediyeydi. Nude Bouquet isimli Zara'nın böyle bir parfümü vardı. Ben bunu çok sevmiştim. İşe ilk başladığım zamanlar pıt pıt bunu kullanıyordum. Sürekli bunu sıkıyordum. Çok güzel bir koku. Böyle ferah bir çiçek kokusu. Çok güzel bir koku gerçekten. Eh, toz be, git be toz. Allah'ım her yerde toz var. Çok sevdim. Gerçekten hakkını verdiğim için de çok mutluyum. Çok fazla parfüm olduğu için tekrar almayacağım. Ama hani böyle atıyorum dört beş tane parfüm eksiltip de böyle yani ne alsam falan diye düşünürsem buna belki bir şans veririm. Güzel bir parfümdü dediğim gibi. Son üç kaldı. Hemen şöyle bir ruj göstereyim size. Yine Project Pan'imizde olan bu Clay Crush Maybelline'in rujuydu. Bunu tamamen yok ettim. <laughs> Çok mutluyum bundan dolayı. Çünkü gerçekten çok güzel bir rujdu fakat çok eskiydi. Bu da yani ne zamandır? iki bin yirmi civarlarında falan kullanmaya başladığım bir rujdur. üç yıl bir ruj için çok fazla bir süre. O yüzden <laughs> hani bitmesi lazımdı. Bitti şükür ki. Artık hani Project Pan'de son bir kere daha gösterip bunu atacağım. Çok sevdiğim bir rujdu dediğim gibi ama çok fazla rujum var. Yani en son saydığımda otuz dört tane mat rujum vardı ve on yedi tane de lip gloss'um vardı. Lip gloss gerçekten benim için hani çok fazla, on yedi olması bu arada. Mat ruj hadi yine bir şekilde gidiyor ama lip gloss gerçekten çok fazla çünkü kullanmıyorum. O yüzden o stokları eritmek benim hep çok hoşuma gidiyor. Keşke böyle rujları sürekli bitirsem. Yani şu aralar zaten bir ruja odaklanıp manyak gibi onu sürüp bir iki ayda bitirip diğer bir ruja geçiyorum. Güzel oluyor. Son iki ürünüm kaldı ve bir sürü de toz yuttum ve sürekli burnumu kaşıyorum. Üzgünüm. O zaman ilk olarak bunu göstereyim hadi. Bath and Body Works'ün şöyle bir, ne bu? Chocolate Chip Cookie isimli mumunu bitirdim. Yani bitmedi de bu yanmıyor artık bir şekilde. Yani bunu kazıyıp kutusunu kullanmayı düşünüyorum. Bunun kutusunu atmayacağım. Çok güzel görünüyor çünkü şu tipe bakın. Bu gerçekten mükemmel bir mumdu. Yani yakıyordum, unutuyordum. <laughs> Sonra salona giriyordum. Allah Allah diyordum, burası niye kurabiye gibi kokuyor falan. Çikolata damlalı kurabiye kokuyor falan. Çok güzel ve çok acıktıran da bir kokuydu bu arada. Çok sevdim. Gerçekten çok sevdim ve sürekli yaktım. Sürekli bununla hatta böyle gece yakıyordum, uyuyordum falan. <laughs> Biraz tehlikeli bir şey, siz yapmayın da. Ben yani o kokuya uyanmayı, o kokuyu evde hissetmeyi çok sevdim. Hatta bir süre sonra bu koku benim evimi çağrıştırmaya başladı bana. Çok seviyordum. Fakat bitti. Hani çok da pahalı bir mum olduğu için tekrar alır mıyım? Yani indirimde heves edip belki hani böyle altı yüz lira bantlarına falan düştüğünde belki düşünürüm ama yani bu kadar parayı hak edecek bir mum mu diye soracak olursanız, kendinizi şımartmak istiyorsanız, böyle bir bütçeniz varsa belki, ama ihtiyaç değil sonuçta. Aynı mum kalitesinin bir tık aşağısı olsa da böyle beş katı falan daha ucuz bir şey olan, e, şeyi öneririm. Ikea'nın mumlarını öneririm. Özellikle bir tane var, böyle dondurma var. Dondurma topçuğu var, beyaz bir şey. O mesela mükemmel. Yani bu da mükemmel ama o da çok güzel. Hani beş katı fazla parayı vermeye gerek var mı?
Olmayabilir. Ardından son ürünüm. <laughs> Victoria's Secret'tan bu Midnight Bloom isimli bir vücut spreyi satın almıştım ve bunu baya böyle ağır bir koku bu arada. Yani ağır değil de hafif böyle, nasıl diyeyim, sandal ağacı falan gibi kokuyor. Ne diyor? Creamy Woods. Meh, yani Moonflower. <laughs> Peki ay çiçeği ve ne kokuyormuş? Kremli ağaçlar, odunlar. <laughs> Kremsi odun kokuyor ama bu arada gerçekten, yani başka nasıl tarif edilebilir bu koku bilmiyorum. Koklayın bu arada, güzel bir koku ama ağır bir koku. Yani gece dışarı çıkacaksınız, özellikle de benim gibiyseniz, hani ne bileyim pembe giyinen, işte biraz daha çıtı pıtı crop mrop giyinen birisi için bu fazla ağır bir koku. O yüzden gece çıkacağım zaman bir yerlere sıktım bunu. O yüzden bitirmem çok uzun sürdü ve yani iki bin yirmi yılında bu yüz doksan dokuz liraymış. <laughs> iki bin yirmi yılının Mart ayında falan almışım bunu. Bayağı eski bir ürün yani bu. Ama şansıma gerçekten çok şanslıyım. Umarım nazar değmez. Gerçekten bunun nazar değmemesi için elimden gelen her şeyi yapacağım gerçekten artık. Çok gerçekten dedim ama benim parfümlerim bozulmuyor. Yani bu ürün mesela nispeten yeniydi ya da işte ne bileyim bu biraz daha yeni bir üründü. Fakat iki bin yirmiden kalma vücut spreyimin bile kokusu değişmiyor. Ne bileyim rengi değişmiyor. Hala aynı derecede performans alabiliyorum. Çok şanslıyım bu konuda. O yüzden hani parfüm konusunda dedim ya az önce, bir şey aynı hizmeti eden iki şey olunca daralıyorum diye. Parfüm konusunda aynı amaca hizmet eden kaç tane ürünüm olursa olsun mutlu oluyorum. Çünkü moduma göre sıkıyorum ve bozulmadıkları için <laughs> yani en azından ben bozulmadıklarını düşündüğüm için, çünkü bu on iki ay içinde tüketin demiş mesela açtıktan <laughs> sonra ama ben bayağı bir on iki ay sonra tükettim. Benim bozulmadığı için hani ne kadar parfüm olursa olsun bana üzücü gelmiyor. O yüzden yani moduma göre sıkıyorum. Beğendiğim bir parfüm varsa veya vücut spreyi alıp stoklamakta bir beis görmüyorum ama çok fazla olunca tabii daral geliyor gene ama çok fazla değil şu an parfümlerim bence. Yakın bir zamanda bu arada tüm evimde sadeleşmeye gidiyoruz diye bir video çekeceğim. O videoda bayağı bir böyle sizlerle her stoğu eriteceğimiz için o videoyu da kaçırmayın, bekleyin derim. Bu ay bitenler, ay bu iki ay içinde bitenler bu kadardı. Bir tane de gözlük temizleme bezinin şeyi kalmış. Neyse. Şöyle göstereyim. Bence bu ay gerçekten çok fazla güzel ürün bitirdim. Çok güzel ürünlerimi istiyordum. Bitirdiğim için çok mutluyum. Şu ürünü keşke bir daha bulabilsem. Bulamayacağım için çok mutsuzum. Çok güzel bir kokuydu. O yüzden bana güzel bir vücut nemlendiricisi öneriniz varsa uygun fiyatlı da olur. Biraz daha üst segmentte olur. Önerirseniz çok sevinirim. Onun dışında ne önerirseniz sevinirim burada.
Sanırım başka bir şey önerirseniz yani şu güneş kremine benzer böyle mat bırakan yüzü ve kurutmayan ama ve güzel koruyan bir güneş kremi öneriniz varsa önerebilirsiniz. Onun dışında da zaten çoğu ürünümden memnundum. Çoğu bittikçe aldığım ürünler de aynı zamanda. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.